Buradayız. Hatta e, belediye başkanı belli olana kadar da bu eylemi sürdürmeye kararlıyız. Arkadaşlar, e, Ümran Hanım'ın dediği gibi sorunların hepsini biliyoruz. Sorunları çözecek, sorunların dertlerimizi çözecek. Biz kendisine ulaştığımızda kendisi de bu konulara vakıf olduğu için acele çözümleyecek e, bir belediye başkanı arzu ediyoruz. Aslında e, profil belli. İncirli Caddesi'nden aşağıya inecek, esnafa merhaba diyecek, çarşı camine gidecek, köftesini yiyecek, çorbasını içecek, halka dokunacak, sahilimize gelip çay içecek, Bakırköy Spor'un maçına gidecek, Yeşilköy sahilinde çay içecek. Çok basit bir belediye başkanı istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Bizden olacak, bizim gibi olacak. Seçim bittiğinde günde bavulu toplayıp buradan defolup gitmeyecek. Gene görüşeceğiz, gene merhaba diyeceğiz, gene nasılsın diyeceğiz. Yanlış yaptıysa da yakasına yapışacağız. Ayıp ettin başkan diyeceğiz. O da bizden özür dileyecek. Çok bir şey istemiyoruz. Bakırköy'ün değerleri vardır, Bakırköy'ün parkları vardır, Bakırköy'ün sahaları vardır, Bakırköy'ün folkloru vardır, sanatçıları vardır, her şeyi vardır. Bunu yapamayan ahlaksız, yetersiz başkanlardır. Hepinize teşekkür ediyoruz. Devam edecek eylemimiz. Sağ olun, var olun.
Öncelikle dün akşam Suudi Arabistan'daki Süper Kupa finalinde onurlu duruşundan taviz vermeyen Fenerbahçe ve Galatasaray kulüplerinin yanında olduğumuzu belirtiyoruz. Tek adam rejiminin ülkemizi her alanda sürüklediği liyakatsız ve iradesiz yönetim anlayışı bir kez daha ortaya çıktı. Cumhuriyetin, demokrasinin, insan haklarının ve Mustafa Kemal'in kırmızı çizgimiz olduğunu ve her alanda ortak değerlerimiz için mücadeleye devam edeceğimizi tekrar tekrar vurgulamak istiyoruz. Dayatılanı değil, içimize sinen, Bakırköylü'nün iradesini temsil eden bir aday istiyoruz. Bugün bu alanda sadece ve sadece Bakırköylü ama nasıl bir Bakırköylü aday istediğimizi haykırmak için bir araya geldik tekrar. Tarihi, kültürel zenginlikleri ve aktif toplum yapısıyla bilinen bir ilçe olan Bakırköy'ümüz ne yazık ki yereli tanımayan, sokaklarını bilmeyen, Bakırköylü'nün derdiyle dertlenmeyen ve Bakırköylülük ruhunu anlamayan yöneticiler yüzünden her gün biraz daha geriye gitmiştir. Bizler Cumhuriyet ilkelerine sevdalı Bakırköy seçmenleri olarak artık bize dayatılanı seçmek istemiyoruz.
Bakırköy'ün, Bakırköy'ün geleceğine dair alınan kararlarda bizim de söz hakkımız olsun istiyoruz. Ve bu kararlar alınırken bu ilçede yaşayanların da etkin bir şekilde söz sahibi olmaları gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle Bakırköylüler olarak kendi yönetimimizi kurma ve ilçemizi daha yaşanabilir bir yer haline getirebilme hakkımızı savunmak üzere bir araya geldik bu haftada tekrar.
Atama başkan istemiyoruz. Atama başkan istemiyoruz. Atama başkan istemiyoruz.
Bakırköy'ün yönetiminde liyakat, tecrübe ve yerel bilgi ön planda olmalıdır. Bakırköy'ü Bakırköylüler yönetmeli, emeği ve dokusuyla iç içe büyümüş bir başkanla ilerlemeliyiz. Bu seçimde adayın Bakırköylü biri olması, ilçenin ihtiyaçlarına duyarlılığını artırarak daha adil ve yerel odaklı politikaların oluşturulmasına da katkı sunacaktır. Bakırköy'de emeği olan, Bakırköy'ün değerlerine sahip çıkan, dokusuna hakim, kamu alanlarını koruyacak ve en önemlisi halkın sesine kulak verecek yerel bir başkan istemek bizim en doğal hakkımızdır. Bakırköylüler olarak bu etkinlikle kendi geleceğimizi belirleme isteğimizi vurguluyor. İlçemizi yönetecek başkanın Bakırköy'ü yakından tanıyan, emeğiyle, vizyonuyla donanmış bir isim olması gerektiğine inanıyoruz. Siyasi partilerin ve karar vericilerin dikkat ve değerlendirilmesine sunmak üzere geçtiğimiz dönem aynı taleplerle meydanlarda olan bizler, bizleri dinlemeyenlerin dayatmalarından artık bıktık, bu sefer yeter diyoruz. Beklentimiz Bakırköylülerin ruhunu iyileştirecek, hakkını, hukukunu koruyup Bakırköy'ü geleceğe taşıyacak, marka değerini yükseltecek, bilgili, tecrübeli, liyakatlı ve etnik, etnik köken veya feodal ilişkiler yerine hizmet anlayışı ve becerisini ön planda tutulacak bir başkan adayıdır. Kısacası halkın benimsediği bilgili, tecrübeli ve li- liyakatlı değişimi Bakırköy'de hissettirecek bir başkan adayını istiyoruz ve bunu bekliyoruz. Aksi halinde de yapacağımızı biliyoruz.
Atama başkan istemiyoruz. Atama başkan istemiyoruz.